Herkese merhaba. Ben TEİN Medya ekibinden Sude. Bugünkü konuklarımız Düzce Üniversitesi Kariyer Topluluğu. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
Bugün sizlerle olmaktan çok mutluyuz. Vereceğiniz bilgiler için de oldukça heyecanlıyız. İsterseniz yavaş yavaş sorularımıza geçelim. Kariyer topluluğunuzun amacı nedir ve hangi hedeflere odaklanıyorsunuz?
Merhaba, ben Koordinasyon Departmanı Başkanı Ulaş Yarız, Düzce Üniversitesi Kariyer Topluluğu'nda üyeyim. Makine Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Biz Düzce Üniversitesi Kariyer Topluluğu olarak amacımız firmalarla öğrencileri bir araya getirmek. Etkinliklerimizde firmalardan üyeler ya da işte oradan kariyer insan kaynakları olsun, mühendisler olsun getirerek öğrencileri bir araya getiriyoruz. Hem firmalar kendilerini tanıtıyor hem de öğrenciler bir firmanın işleyişini görmüş oluyor. Onun dışında etkinliklerimizde öğrencilere mülakat simülasyonları olsun, staj eğitimleri olsun, bu tarz eğitimlerle iş hayatına hazırlık yapıyoruz.
Kariyer topluluğunuzun üyelerine sağladığı faydalar nelerdir?
Merhaba, ben Dilara. Makine Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Düzce Üniversitesi Kariyer Topluluğu'nda başkan yardımcılığı yapıyorum ve aynı zamanda da Finansman Departmanı Başkanlığı'nı üstleniyorum. Düzce Üniversitesi Kariyer Topluluğu olarak öğrencilere sağladığımız birçok fayda var. Bunların en önemlisi de şirketler ve öğrencileri bu öğrencilik hayatlarında bir araya getirerek bir network sağlama imkanı vermemiz. Aynı zamanda da ilerideki iş hayatlarında aslında nelerle karşılaşacaklarını biraz daha görmüş ve daha önceden hazırlanmış oluyorlar.
Peki bence genç yetişkin fark etmeksizin herkesin yaşadığı bir sorun. İş hayat dengesi konusunda nasıl bir yaklaşım benimsemeliyiz? Kariyer başarısını sürdürürken kişisel yaşamımızı dengelemek için hangi stratejileri kullanmalıyız?
Merhabalar, ben Aleyna, Bilgisayar Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Düzce Üniversitesi Kariyer Topluluğu yani DÜKAT'ta hem topluluğun başkanlığını yapıyorum hem de Medya ve İletişim Departmanı başkanıyım. Soruya gelecek olursak, iş ve sosyal hayat dengesini sağlamak için bence çok net sınırlar çizilmeli ve bu sınırları sizin benimsediğiniz gibi çevrenizdeki iş arkadaşlarınızın da benimsemesi gerekir. Çünkü siz örnek vermek gerekirse pazar günü işte işle ilgili herhangi bir soruyu cevaplamayacağım ya da işe gitmeyeceğim, iş yapmayacağım diyorsanız çevrenizdeki kişiler de işle ilgili size ulaşmamalı. Çünkü onlar size ulaşmaya çalıştığında yine siz onlara cevap vereceksiniz. Bir mesaj geldiğinde okuduysanız cevap vermek durumundasınız. Dolayısıyla bu sınırları farklı kişilerin de bilmesi bence en önemli etken.
Merhabalar, ben Ayşe Beyat. Düzce Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Düzce Üniversitesi Kariyer Topluluğu'nda Proje Departman Başkanlığı'nı üstleniyorum. Ben bugün sizlere iş ve hayat dengesini nasıl koruyacağımızla ilgili olan soruya cevap vermiş olacağım.
Bu soru benim için çok önemli çünkü bu benim hayatım boyunca, 21 yıllık hayatım boyunca çok fazla sorun yaşadığım bir yerdi. Hem üniversite zamanımda hem de üniversiteden öncekinde sınav zamanlarında ben bu konuyla ilgili bir sorun yaşıyordum. Bunun sebebi de şuydu, ne zaman okulda olacağımı ya da ne zaman kendime zaman ayıracağımı karar vermemiş olmamdı. Ancak ben bunu maalesef ki üniversiteye geldiğimde fark edebildim ve zaman yönetiminin de ne kadar önemli olduğunu fark ettim. O zamana kadar benim için yapılması gereken bir işi vardı ve ben bu işi yapıyordum. Ama bu işi yaparken ne zaman kendime zaman ayıracağımı karar veremiyordum ya da ne zaman arkadaşlarıma zaman ayıracağımı aynı zamanda karar veremiyordum. Daha sonrasında arkadaşlarımın tavsiyesiyle beraber zaman yönetimine başladım. Bu da şu aslında, kendimize hedefler belirliyoruz. Bu hedefler için de belirli sürelerimiz var ve bu süreleri yaparken de, belirlerken de aynı zamanda özel hayatımıza da zaman ayırmış oluyoruz. Şu an mesela her şeyim planlı. Aynı zamanda hem okuyorum, hem çalışıyorum, hem de onun için toplulukla ilgileniyorum ve bunların yaparken de aynı zamanda kendime zaman ayırmayı da öğrendim.
Kariyer topluluğunuzun üyelerine sağladığı faydalar nelerdir?
Topluluğumuz aslında iş hayatının simülasyonu gibi çünkü yine birlikte bir takım halinde hareket etmemiz gerekiyor. Çok farklı kişilikler, çok farklı vizyonlar bir araya geliyor. Dolayısıyla bu insanlarla yine iletişim sürecini, iletişim becerilerini geliştirerek yürütüyorlar. Organizasyon yetenekleri gelişiyor. Bunun haricinde ince becerileri gelişiyor ki bunlar kariyer hayatımızda aslında çok önemli. Teknik bilgimiz bizi bir yere kadar götürüyor ama iş hayatında kalıcı olmamızı sağlayan genelde ince beceriler oluyor. Biz de bunları geliştirmelerinde yardımcı oluyoruz. Yine zaman yönetimi çok önemli oluyor. Çünkü iş hayatı, kendi hayatları, okul dengesini sağlamaları gerekiyor.
Peki kariyer yolculuğunda karşılaşabileceğimiz en büyük zorluklar nelerdir ve bu zorluklarla nasıl baş edebiliriz?
Bence zorlukların çoğu insan kaynaklı oluyor. Eğer bir ana başlıkta toplamak gerekirse biri insan, biri de teknik bilgi şeklinde olurdu. Çünkü çok farklı karakterde insanlarla bir araya geldiğinizde bu iletişimi yürütmek biraz zorlayabiliyor. Tabii ki yürütmeyi başardığınızda gururlanıyorsunuz. Bu bir başarıdır. Ama farklı insanlar, farklı düşünceler, farklı yapılar, herkesle aynı iletişimi sağlayamayabiliyorsunuz ya da aynı iletişim dinamikleri sağlanamayabiliyor. Ya da mobbing gibi sorunlarla karşılaştığınızda yine temelinde aslında insanlar ve insanların karakter yapıları oluyor. Bunun haricinde teknik bilgi kısmında eğer sizin teknik bilginiz eksikse zaten kariyer hayatınıza zorluklarla başlıyorsunuz. Fakat yine kendinizi geliştirdiğinizi varsayarsak şu anda birçok öğrenci kendini geliştirme konusunda gerçekten çok çaba sarf ediyor. Özellikle topluluklara girenler. Dolayısıyla artık kendimizi geliştirmek yeterli olmuyor. Bunun daha da üstüne koymamız, yapabileceğimizin, sınırlarımızın daha da üstüne çıkmamız gerekiyor. Dolayısıyla bence zorluklar hem teknik bilgi hem de insan olarak iki ana başlıkta toplanabilir.
Topluluğunuzun üyelerine ve diğer öğrencilere tavsiye ettiğiniz en önemli kariyer stratejisi nedir?
Merhabalar öncelikle, ben Beyza Nur. Düzce Üniversitesi Kariyer Topluluğu Koordinasyon Departmanı Eş Başkanlığı'nı yapıyorum. Endüstri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Biz DÜKAT olarak her şey değişimle başlar, değişimse seninle mottosunu benimseyerek öğrencileri değişime ve gelişime odaklamayı amaçlıyoruz. Aynı zamanda öğrencilerin sektörel gelişmeleri takip etmesi, ağ bağlantılarını güçlendirmesi ve mentörlük ilişkilerini daha iyi bir seviyeye getirmesini amaçlıyoruz diyebilirim.
Kariyer hedefleri belirlenirken nelere dikkat etmeliyiz ve bu hedeflere ulaşmak için hangi adımları takip etmeliyiz?
Kendimizi tanımakla başlayabiliriz. Kendimizi, neler istediğimizi, hayattaki önceliklerimizi belirleyerek hedeflerimizi bu doğrultuda seçebiliriz. Kendimizi tanıdıktan sonra gündemi de takip etmek oldukça önemli. Gündemdeki gelişmeler neler? Ben kendi özelliklerimle gündeme ne şekilde adapte olabilirim? Değişime ne kadar açığım? Bunun için neler yapabilirim? Kendimizi geliştirmek için etraftaki nasıl destek alabilirim? Bunları belirledikten sonra adım adım kendimizi geliştirerek hedeflerimiz doğrultusunda ilerleyebiliriz.
Kariyer çizme noktasında mentörlük veya danışmanlık hizmetlerinin önemi nedir? Kendi kariyerinizi şekillendiren mentörlük deneyimleriniz var mı?
Düzce Üniversitesi Kariyer Topluluğu olarak etkinliklerimizde, düzenlediğimiz etkinliklerimizde girişimcilik maratonu olsun, HR Zone etkinliğimiz olsun, bütün etkinliklerimizde mentörlerimizi çağırıyoruz. Mentörlerin önemi burada öğrencilere destek oluyor. Öğrencilerin bir fikirleri olduğunda veya projesi olduğunda mentörler onlara destek oluyor ve onlara nasıl bir yol izleyeceklerini, nasıl hareket edeceklerini öğretiyorlar. Bu sayede öğrencilerin kendi adımlarını nasıl atması gerektiğini, öğrencilerin nasıl bir yol izlemesi gerektiğini öğrenmiş oluyorlar. Proje bazlı etkinliklerimizde de bir fikri olan öğrencilerin bu projeyi nasıl geliştirmesini, bu projeyi hayata geçirdiğinde ona ne katacağını ya da nasıl bir değişim yaparsa o projenin daha iyi olacağını öğrenmiş oluyorlar. Aynı zamanda bazı zamanlarda da mentörler öğrencilerden bir şeyler öğrenmiş olabiliyor. Mentörler geliyorlar daha önceki öğrencilerin yaptığı projelerden veya onların fikirlerinin hoşuna gidip o fikirlerle kendi işlerine katkı sağlayabiliyorlar.
Kariyer topluluğunuzun üyeleri arasında hangi tür etkinlikler veya çalışmalar düzenliyorsunuz?
En büyük etkinliğimiz Yaşam ve Kariyer Panayırı. Bu amacımıza en büyük örneklerden biri. Şirketleri üniversitemize çağırıyoruz. Burada standlar kuruyorlar ve konferanslar düzenliyorlar bizim için. Aynı zamanda da mülakat simülasyonları gerçekleştiriyorlar. Bu da bir öğrenci için aslında çok iyi bir fırsat yaratıyor. Aynı benzer özelliklerde de HR Zone Etkinliğimiz var. Burada da insan kaynakları üstüne biraz daha yoğunlaşıyoruz. Şirketlerden insan kaynakları departmanındaki yetkin kişiler geliyor ve yine konferanslar düzenleyip birebir bir staj veya iş mülakatında nasıl ilerliyorlarsa aynı şekilde mülakatlar gerçekleştiriyorlar. Kulüp olarak yoğun bir takvimimiz var. Bundan dolayı da bazen biraz daha eğlenmek istiyoruz. Bunun için de girişimcilik kampı etkinliğimizi gerçekleştiriyoruz. Burada farklı bir şehre gidiyoruz. Yine eğitimler alıyoruz. Kulüpten talep edilen şekilde bu şekilde ilerliyor.
Kariyer topluluğunuzda yer alan üyelerden size en etkileyen başarı hikayesi nedir?
Kurucu başkanımızın hikayesi aslında beni çok etkiliyor. Çünkü şu anda Teknopark'ta genel koordinatörlük yapıyor. Hala bize yine desteğini de hissettiriyor. Kendisi orman mühendisliği mezunu. Şu anda Teknopark'ta genel koordinatör olarak çalışması aslında bölümünden biraz farklı. Fakat başarıyla gerçekleştiriyor. Bu da bizi gururlandırıyor. Çünkü kurucu başkanımızın güzel yerlere geldiğini örnek verebiliyoruz. Bunun haricinde çok güzel bir vizyona sahip ve yine öğrencilik yıllarında bu topluluğu kurarken de aynı vizyonla kurmuş, hep büyük hayaller kurmuş. Biz de şu an onun gibi çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla beni en çok etkileyen onun hikayesi.
Kariyer belirleme noktasında başarılı olmamızı sağlayan stratejiler veya prensipler nelerdir?
Kariyer belirlemek için kişinin önce kendisini iyice tanıması gerekiyor. Günümüzde aslında kendi içimize çok dönemeyebiliyoruz. Dolayısıyla aslında hangi kariyeri istiyorum, hangi meslekleri tanımalıyımdan önce biraz kendimize dönmemiz, kendimizi tanımamız gerekiyor. Sonrasında becerilerimiz, ilgi alanlarımız doğrultusunda bir meslek dalı belirlemek gerekiyor. Yine meslek dallarında da aslında çok çeşitli alanlar oluyor. Yine bizi zorlayan yönlerden biri de bu. Çünkü örneğin bilgisayar mühendisliğinde çok farklı alanlar oluyor ve kişi mühendislik istiyorum diyerek geldiğinde işte oyun ya da siber güvenlik gibi farklı alanlarla karşılaşıyor. Bunları yine deneyimleyen kişilerle konuşmak ya da deneyimleme imkanı varsa, gönüllü staj yapmak gibi bir imkanı varsa stajlarla, tecrübeli kişilerle konuşarak belirleyebilir.
Bugünlük sona geldik. Davetimizi kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz topluluğumuzu anlatırken çok keyif aldık. Umarım siz de keyif almışsınızdır.
Unutmayın ki her şey değişim ile başlar, değişim ise sizinle.
Düzce Üniversitesi'ne gelirseniz Düzce Üniversitesi Kariyer Topluluğu'na gelmeyi unutmayın lütfen.
Herkese bay bay.
<laughs> TEİN Medya'ya teşekkür ederim.
<laughs> Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.